Dik koordinat düzleminde 0-2 aralığında tanımlı bir f fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre eşitliklerinin hangileri yalnızca iki farklı x değeri için sağlanır? Burada 3 seçeneği de ayrı ayrı incelemeyi düşünüyoruz. İlk olarak birinci seçenek f bileşke fx eşittir 0 denmiş. F bileşke fx'i f içerisinde fx olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Eşittir 0 oldu. Böylece f fonksiyonunun buradaki ifadeye soru işareti koyalım. F fonksiyonunun hangi sayıyı sıfıra eşitlediğini görmek için sıfırdan geçecek şekilde yatay bir doğru çizeriz. Bu y'nin 0 olduğu durumda bize x değerlerini söyleyecek. Bu noktada y'nin 0 olduğuna dikkat edelim. Bunun grafikle ortak olan noktası olarak şurayı görüyoruz. Bu da bize x'in 1 olduğunu söylüyor ki o halde buradaki değerin 1 olduğunu anlıyoruz. F fonksiyonu 1'i 0'a eşliyormuş. Böylece buradaki fx'in 1 olduğunu elde ettik. Şimdi onu yazalım. Fx eşittir 1. Şimdi yeniden aynı şekilde düşünüyoruz. Buradaki sayıya soru işareti koyalım. F fonksiyonu hangi sayıyı 1'e eşlemiştir? Bunu anlamak için yine y ekseninde 1'i alıp birden yatay bir doğru çizeceğiz. Ve grafiği kestiği noktaların x değerlerine bakacağız. Grafiği buradaki ve buradaki noktada olmak üzere iki noktada kestiğini görüyoruz. Bu noktaların x değerlerini de gösterirsek birisi burası, birisi de burası. Bu değerleri x1 ve x2 olarak gösterirsek işte f fonksiyonu hangi sayıyı 1'e eşlemiştir sorusunun cevabı buradaki x1 ve x2 sayılarıdır. O halde buradaki x değerlerini x1 ve x2 olarak elde etmiş olduk ki bu değerler iki tanedir. Seçenekte de düzeltiyorum. Soruda da iki tane yalnızca iki farklı x değeri için sağlanır diye soruluyordu. O halde f bileşke fx eşittir 0 denklemi x1 ve x2 olmak üzere istendiği gibi iki tane x değeri için sağlanıyor. O halde birinci seçeneği alalım. Benzer şekilde devam ediyoruz incelememize. İkinci seçenek f bileşke fx eşittir 1. Bunu şöyle yazabiliriz. F içerisinde fx eşittir 1. Yine buraya soru işareti koyalım. F fonksiyonu hangi sayıları 1'e eşlemiştir? Bunu anlamak için y ekseninde 1'i işaretleyip yatay bir doğru çizelim ki az önce bu doğruyu çizmiştik. Ve grafiği iki tane noktada kesmişti. Bu noktaların absis değerlerinde de x1, x2 demiştik. Yine x1, x2 diyelim. Böylece f fonksiyonu hangi sayıları 1'e eşlemiştir sorusunun cevabı olarak x1 ve x2 sayılarını elde etmiş olduk. O halde buradaki fx x1'e ve x2'ye eşit olabilir. Bunu yazalım. Fx eşittir x1, Veya fx eşittir x2 olabilir. Şimdi yeniden aynı şekilde düşünüyoruz. Buraya soru işareti diyelim. F fonksiyonu hangi sayıları x1'e eşlemiştir? X1 sayısının 0 ile 1 arasında olduğuna dikkat edelim. O halde 0 ile 1 arasında x1 sayısının burada olduğunu düşünürsek buradan yine yatay bir doğru çizerek bu noktaya karşılık x değerlerini görelim. Yani f fonksiyonu hangi sayıları x1'e eşlemiştir? İşte grafiği iki tane noktada kesti. O halde buradaki ve buradaki sayıları x1'e eşlemiştir diyebiliriz. Bunları da x3 ve x4 ile gösterirsek o halde f fonksiyonu x3 ve x4 sayılarını x1'e eşlemiştir. Ve buraya baktığımızda yine soru işareti dersek f fonksiyonu hangi sayıları x2'ye eşlemiştir? x2 sayısının 1 ile 2 arasında olduğuna dikkat edelim. O halde şurada olduğunu düşünürsek ve f fonksiyonunun hangi sayıları x2'ye eşlediğini anlamak için yatay bir doğru çizersek işte bu noktaların apsis değerlerine baktığımızda bunları da x5 ve x6 ile gösterirsek böylece f fonksiyonunun hangi sayıları x2'ye eşlediğini de elde etmiş oluyoruz. X5 ve x6. Böylece baktığımızda bu eşitliği sağlayan x3 ve x4, bu eşitliği sağlayan x5 ve x6 sayılarını elde ettik. Böylece f bileşke fx eşittir 1 olacak şekilde 4 tane x değeri elde ettiğimizi görüyoruz. Bizden 2 tane x değeri olması isteniyordu. Eşitlikleri sağlayan, bu eşitliği sağlayan 4 tane olduğu için bunu almıyoruz. Üçüncü seçenek f bileşke fx eşittir 2. Buna bakalım. Bunu sağlayan kaç tane x değeri var? F bileşke fx'i f içinde fx olarak yazabileceğimizi biliyoruz. Eşittir 2 dedik. Yine burayı soru işaretiyle gösterelim. F fonksiyonu hangi sayıları 2'ye eşlemiştir? Bunun için 2'den yatay bir doğru çizersek, yatay doğrumuz tam 2'den çizdik. Bu noktaların grafikle ortak olan yerlerinin bu noktalar olduğunu görüyoruz. Bu çizdiğimiz yatay çizginin ve bu noktaların apsis değerine baktığımızda birinin 0, diğerinin de 2 olduğunu görüyoruz. O halde buradaki soru işaretiyle gösterdiğimiz yerdeki sayılar 0 veya 2 olabilir. Böylece ne oldu? Fx eşittir 0 veya fx eşittir 2 oldu. Şimdi bu eşitleri sağlayan x değerlerini görelim. 0 için 0'dan yatay bir doğru çizeceğiz. 0 burada. Buradan yatay bir doğru çizdiğimizde grafikle ortak olan noktası burası oluyor. Yani 1 oldu. O halde bu eşitliği sağlayan x değeri 1. O halde bir tane değer buradan elde ettik. Buraya yine soru işareti koyduk. F fonksiyonu hangi sayıları 2'ye eşitler? 2'den yatay doğru çizeceğiz ki az önce çizmiştik ve bu yatay doğrunun grafiği kestiği noktaların apsis değerlerini 0 ile 2 olarak elde etmiştik. O halde bu eşitliği sağlayan x değerleri, yani f fonksiyonu hangi sayıları 2'ye eşlemiştir? 0'ı ve 2'ye eşlediği için böylece f bileşke fx eşittir 2 eşitliğini sağlayan 3 tane x değeri elde etmiş oluyoruz.
Böylece bu seçenekte olmadı. Eşitliği sağlayan iki tane x değeri olmasını istiyorduk. Böylece yalnız birinci seçenekte eşitliği sağlayan iki tane x değeri olduğunu elde etmiş oluyoruz.